Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 2020 kış tahmininde karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoyu ilk başta arkadaşlar 70 like'ın üstünü yaparsınız arkadaşlar. 70 like'ın üstü gelirse bu bölümün 29. serisi gelecektir arkadaşlar. Uzun zamandır arkadaşlar sesli anlatım yapmıyorum. Normal videolar çekiyorum. Çok özür dilerim arkadaşlar hepinizden. Aboneyi arkadaşlar 830 abone olursa arkadaşlar ben yorum yapacağım arkadaşlar. 830 abone olunca arkadaşlar ben yorum yapacağım. Onun altına herkes ilini yazacak arkadaşlar. Ben de sizleri videoda yayınlayacağım arkadaşlar. Şimdiden arkadaşlar biliyorsunuz yılbaşına bir sayılar saatler kaldı arkadaşlar. Şimdiden hepinizin sağlık, güzel günler İnşallah bizleri beklesin arkadaşlar. 2020 kış inşallah güzel geçer. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz arkadaşlar. Biliyorsunuz her uzman da soruyor. Bu uzmanlar da soruyor. Ocak ortasında Türkiye'mize yoğun kar yağışı geliyor. 2012 gibi bir sistem varmış arkadaşlar. Hemen onu incelemedeyiz her gün. Bugün iki modelden bakacağız arkadaşlar. Evet bakın. Ocak ortasında Marmara'dan giriş yaparak Balkanlardan, Sibirya'dan gelecek soğuk hava dalgası yoğun kar yağışı getirecek bize arkadaşlar bunlar. Bakın Marmara'dan giriş yapıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, Marmara'dan giriş yaparak yoğun kar yağışı giriş yapıyor. Bakın arkadaşlar Türkiye'mize morlar yaklaşmış. Her yer arkadaşlar bakın Doğu Anadolu bayağı etkileniyor. İstanbul, Batı Karadeniz, İç Anadolu bölgesi, Ege bile bu sistemden etkilenecek arkadaşlar. Türkiye'miz bu sistemin tamamı etkilenecek arkadaşlar. İsterseniz bunu 850p alalım, daha net göstereceğim hemen sizlere. Evet, ekran yüklensin hemen. Evet. 0 UTC aldık mı? Evet, tamam. Arkadaşlar sistem bayağı güçlendi. Bugün yeni güncelleme geldi arkadaşlar biliyorsunuz. Aşağıdan arkadaşlar abone olur musunuz arkadaşlar? Ne olursunuz abone ve like atmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız. Evet, Azor çekiliyor arkadaşlar. Bakın Azor sıcaklığı çekiliyor. Türkiye'mize soğuk hava geliyor. Bakın nasıl geliyor arkadaşlar. İnanılmaz bir şekilde geliyor yani. Ama değişim açıktır arkadaşlar. İlk başta söylüyorum, değişim açıktır. Bakın arkadaşlar Türkiye'mize Sibirya'dan geliyor, morlar giriyor arkadaşlar. Yani bak ikinci sistem bak. Arkadaşlar ikinci soğukluk geliyor. Sonra soğukluk mora dönüyor arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar bugün bir modelden göstereceğim. Wagstaff'tan göstereceğim sadece. Yarın 2-3 modellerden göstereceğim. Bakın arkadaşlar Türkiye'mizi etkisi altına aldı yani. Sibirya bayağı soğumuş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama değişim açıktır arkadaşlar. Hemen bunu Türkiye alalım arkadaşlar. Hemen ekran yüklensin o zaman kadar.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bu gece yeni güncelleme tekrardan gelecek. Saat 12'den sonra yeni güncelleme gelecek. Çok merakla bekliyoruz sistemler ne durumda arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, yeni güncellemede şöyle bir şekilde anlatayım sizlere. Marmara bölgesine arkadaşlar soğuk hava dalgası yavaş yavaş giriş yapıyor. Soğuk hava arkadaşlar. Yani bu soğuk hava bayağı güzel olacak arkadaşlar. Yani Azor çekiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Azor sıcaklığı çekiliyor. Türkiye'mize soğuk hava dalgası geliyor arkadaşlar. Bakın Marmara'dan giriş yapıyor arkadaşlar. Bakın gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Azor'un kalktığını görüyorsunuz. Sıcaklık kütlesi yani arkadaşlar. Bakın çekiliyor. Türkiye'mize Marmara'dan Ege'ye kadar etkileniyor arkadaşlar. Türkiye'nin baştan sonuna kadar bu sistemden etkileniyor arkadaşlar. Bakın Güney bile etkileniyor bundan. Akdeniz bölgesi bile arkadaşlar. Sonra arkadaşlar sistem daha çok çoğalıyor ve morlar geliyor arkadaşlar. Bakın İstanbul mora girmiş arkadaşlar. Yani İstanbul bu sistemden bayağı etkileyecek. Marmara bölgesinin tamamı, Batı Karadeniz, Ege'de etkilenecek arkadaşlar. Ege bu sistemden bayağı etkilenecek. Akdeniz bölgesi etkilenecek. Güneydoğu Anadolu, Batı Karadeniz, Karadeniz bölgesi, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu. Yani arkadaşlar yani Türkiye'mizin her bölgesi etkilenecek bu sistemden. Bakın Doğu Anadolu gördüğünüz gibi arkadaşlar, Karadeniz bölgesi, Güneydoğu Anadolu burada bayağı etkilenecek arkadaşlar. Sıra sıra Türkiye'miz bu sistemden bayağı etkilenecek. Yani bu sistem en fazla Marmara için en fazla 10-15 CM yapabilir arkadaşlar. Şimdiden CM'yi vermeyeyim ama değişim açıktır arkadaşlar. CM ilerideki dakikalarda söyleyeceğim tabii ki de, ilerideki günler hatta. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bugün bir modelden baktık. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar yeni yılınız bu arada güzel geçmesini dilerim arkadaşlar. Hepinize çok seviyoruz. İyi akşamlar arkadaşlar.